Yine güzel bir bölüm izledik. Bölümü biraz analiz edeyim. Bölümde genel olarak Nazike ve Çoban ailesi ön plandaydı. Bir kız çocuğunun annesinden acımasızca koparılması ekibi perişan etmişti. Rıza Baba, Selin ve Aylin bu konuyla çok yakından ilgilendi. Bölümün son sahnesinde Nazike ve Süleyman enişte evlendi ve mutluluğa kavuştular. Hüsnü, ne kadar sevinse de Nazike evden gideceği için içi hiç rahat değildi. Bu bölümde de Hakan ve Aylin arasındaki gerginlik yine devam etti. Dizimizin ilerleyen bölümlerinde Fiko karakterini canlandıran Burak Alkaş diziye veda edecektir. Fiko diziye renk kattı, ayrılmasını istemiyorum diyenler yorum yaparsa sevinirim. Reyting sonuçlarını sabah paylaşacağım. Ayrıca diziye kalıcı olarak geri dönmesini istediğiniz karakteri yazınız. Videomuz bu kadardı, hoşunuza gittiyse beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Ayrıca görüşlerinizi de belirtin.